Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Ve bugünden itibaren soru tahminlerimize başlayacağız. Sizler için 27 tane güzel soru hazırladım. İnşallah full çıkarırsınız. Elimden geldiğince yeni bilgiler vermeye çalışacağım. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Telegram grubunu da oluşturdum. Oradan ücretsiz PDF'lere ulaşabilirsiniz. Sizler için paylaşma gayretinde bulunuyorum. Ayrıca oynatma listelerine mutlaka göz atıyoruz. Özellikle kamp ve deneme listelerine göz atın derim değerli arkadaşlarım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen soru tahminimize geçelim. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlarım, ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili aşağıda verilen kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? ÖSYM soruyor değerli arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Toygun sizlere vezir olarak vermişim. Doğru mudur? Doğru değil değerli arkadaşlarım. Yanlış bilgi var burada. Kurultay, toy veyahut kengeş meclis anlamı taşır. Tamamdır. Tudun vergileri toplayan kişi, vergi tahsildarı anlamı taşır. Tamam. Otacı doktor, doğrudur. Kam, baksı veya şaman din adamı anlamı taşır. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Toygun kimdir? Meclis üyesidir değil mi? Biz vezire ne diyoruz? Biz vezire aygucu diyoruz. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Melikşah tarafından mali işler için Ömer Hayyam'a hazırlatılan takvim aşağıdakilerden hangisidir? Rumi takvim Osmanlı Devleti 17. ve 19. yüzyılda kullandı değerli arkadaşlarım. Bu değil. Gregorian günümüz miladi takvim ülkemizde 1 Ocak 1926 yılından itibaren kullanılmaya başlanacaktır. Günümüzde de kullanıyoruz zaten. Hicri takvim Hazreti Ömer'in getirmiş olduğu takvimdir. Biliyorsunuz ki hicreti esas alıyor ve bu takvim ay yılı esaslı takvimdir. Celali takvim doğru cevabımız. Kameri takvim hicri takvime verilen isimdir. Cevabımız Celali takvim olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz, özellikle bu soruyu hazırladım karıştırmayın diye. İkinci Kılıç Arslan döneminde Bizans'ta yapılan Miryokefalon Savaşı sonucu Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Tarihte bu savaş hangi isimle anılmaktadır? Yurt açan savaş hangisiydi sevgili arkadaşlarım? Malazgirt değil mi? Malazgirt değil. Ben sizden neyi istemişim? Miryokefalon Savaşı'nı istemişim. Yurt kurtaran savaş değerli arkadaşlarım. Hangi dönem? Kurtuluş Savaşı dönemi değil mi? Biz buna Büyük Taarruz diyoruz değerli arkadaşlarım. Bu da değil. Yurt tutan cevabımız Yüzyıl Savaşları İngiltere ile Fransa arasında yaşanan savaşlardır. Bu savaşlar 116 yıl sürmüştür ve savaşı Fransa kazanmıştır. 7 Yıl Savaşları yine İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşen savaşlardır ve bu savaşları İngiltere kazanmıştır. Cevabımız yurt tutan savaş olacaktır. Unutmuyoruz, unutmuyoruz. Geldik dördüncü sorumuza.
Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin fethettiği toprakları elinde tutmak, İslamiyet'i yaymak ve bölgeyi İslamlaştırmak için uygulamış olduğu yönteme ne isim verilmiştir? Müsaadere kim getirdi? Fatih Sultan Mehmet Han. Devlet adamlarının mallarına el koyma değil mi? Bu değil. İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere verilmesidir. Hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak için. Bu değil. İskan doğru cevabımız. Denge politikası kısaca düşmanımın düşmanı benim dostumdur. Yani kısaca iki büyük devleti birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü koruma düşüncesidir. Gedik Osmanlı tarihinde dükkan açma iznidir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Dükkan açma iznine belgesini biz gedik diyoruz. Cevabımız yerleştirme yani iskan politikası olacaktır. Devam edelim. Geldik 5. sorumuza. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Bizans İmparatoru Kantakuzen'in taht mücadelesini kazanmak için yardım istediği Osmanlı padişahı kim olmuştur? Osman Bey döneminde Balkanlardan bahsedemiyoruz değerli arkadaşlarım. Tamam, Bizans'a ilk savaş yapıldı Koyunhisar ama bahsedemeyiz. 1. Murat döneminde ilk Osmanlı Haç Savaşı gerçekleşti. Savaşımız Sırpsındığı Savaşı. Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak bilinir. Beyazıt döneminde gerçekleşen en önemli savaş Niğbolu Savaşı'dır. Cevabımız Orhan Bey olacaktır. Bunun karşılığında Orhan Bey'e biliyorsunuz ki Çimpe Kalesi verilmiştir. Ve bu Rumeli'deki ilk toprak parçasıdır. Altıncı sorumuz şöyle. İkinci Beyazıt dönemi tarihçiler tarafından yükselme dönemi içinde duraklama dönemi olarak adlandırılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı destekler niteliktedir? Edirne Segedin Antlaşması'nın imzalanması. Bunu imzalayan 2. Murat'tır değerli arkadaşlarım. O yüzden sen bunu eleyeceksin. Karamanoğullarına son veren kimdir? Karamanoğullarına son veren, tamamen son veren 2. Beyazıt'tır sevgili arkadaşlarım. Bu da değil. Ankara Savaşı'nı kaybeden kimdir? Yıldırım Beyazıt'tır. Yani 1. Beyazıt. Bu da değil. Cem Sultan'ı bırak. Zitvatoruk Antlaşması 1. Ahmet döneminde imzalanan antlaşma olup Osmanlı Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü kaybetmiştir. Cevabımız Cem Sultan olayı olacaktır. Biliyorsunuz ki iç sorunken dış sorun haline gelmiştir ve fetihlere ağırlık verilememiştir. 7. sorumuz değerli arkadaşlarım. Osmanlı garnizonlarında görev alan Hristiyan keşif birliklerine ne isim verilmiştir? Buradaki cevabımız ne olacaktır? Buradaki cevabımız Martoloslar olacaktır. Boynuk ÖSYM tarafından tercih edildi. Seyistir değerli arkadaşlarım. Atların bakımından sorumlu olan kişidir. Atlardan sorumludur. Cerrahor belli bir süre karşılığında hizmet görür. Bu değil. İmrahor ahırdan sorumlu kişidir. Ahır olarak kodlayabilirsiniz. Camedar özellikle Türk İslam devletlerinde hükümdarın elbiselerinden sorumlu olan kişiydi değil mi? Cevabımız Martoloslar olacaktır. Anlaştık mı? 8. sorumuz. Kıbrıs alındıktan sonra Osmanlı donanması ilk defa Haçlılar tarafından İnebahtı'da yakılmıştır. Sözü edilen bu olay hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Bakın sizden padişahı istiyorum, sadrazamı değil. İnşallah şıklar arasında Sokullu Mehmet Paşa'yı aramadınız. Cevabımız 2. Selim.
Yavuz Sultan Selim döneminde herhangi bir donanmanın yakılmasından bahsedemeyiz ki zaten seferleri doğu yönünde olmuştur. Çelebi Mehmet döneminde Venedik'te ilk deniz savaşı yapıldı. 1. Süleyman döneminde Preveze Deniz Savaşı kazanıldı değerli arkadaşlarım. Akdeniz Türk Gölü haline geldi. 3. Mustafa dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Baron de Tott ve Koca Ragıp Paşa'dır. Cevabımız 2. Selim olacaktır. Şimdi İnebahtı'da donanma yakıldıktan sonra Sokullu Mehmet Paşa'nın harika bir sözü var. Bakalım kim bana güzelce şey yazacak. Yorumlarda buluşalım. Devam edelim değerli arkadaşlarım. 9. sorumuza geldik. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım. Denizlere hakim olan cihana hakim olur sözüyle bilinen ve Preveze Deniz Savaşı'nda Andre Dorya'yı mağlup eden Osmanlı Kaptanı Deryası kimdir? Bu söz onun için söylendi değerli arkadaşlarım. Dikkat edin, ÖSYM çok sever. Bakın, Murat Reis Hint Deniz Seferlerine katılan kişidir. Turgut Reis Malta kuşatması vefatından dolayı kaldırıldı. Hızır Reis doğru cevabımız. Hadim Süleyman ve Seydi Ali Reis biliyorsunuz ki Hint Deniz Seferlerine katıldı. Seydi Ali Reis'in en önemli eseri Miradül Memalik'tir. Cevabımız Barbaros Hayrettin Paşa yani Hızır Reis olacaktır. 10. sorumuz. Osmanlı tarihinde devlet adamlarının çınar ağacına asılarak öldürülmesi olayına Vakayı Vakvaki ismi verilmiştir. Bu olay hangi padişah döneminde yaşanmıştır? Biliyorsunuz ki Genç Osman Yeniçeriler tarafından katledilen ilk Osmanlı padişahıdır. 4. Murat Bağdat Fatih olarak bilinir. 2. Mustafa Edirne olayıyla tahttan indirildi. 1. Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Cevabımız 4. Mehmet olacaktır. Devam edelim. 11. sorumuz değerli arkadaşlarım. Kırım bağımsız olacak ancak dini yönden Osmanlı'ya bağlı kalacak maddesiyle Osmanlı Devleti ilk defa halifeliğin siyasi gücünden faydalanmıştır. Sözü edilen madde hangi antlaşmada yer aldı değerli arkadaşlarım? Bu madde hangi antlaşmadaydı? Şimdi Prut, Osmanlı Devleti Azak Kalesi'ni geri aldı. Baltacı Mehmet Paşa'yı unutma. İstanbul Antlaşması ile İran toprakları Osmanlı ve Rusya arasında paylaşıldı. Küçük Kaynarca'yı bırak. Belgrad Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Yaş Antlaşması ile Kırım kesin olarak Rusya'nındır. Cevabımız Küçük Kaynarca Antlaşması olacaktır. Geldik 12. sorumuza. 4. Mustafa'nın tahttan indirilerek yerine 2. Mahmud'un geçmesi olayına tarihte ne isim verilmiştir? Edirne olayıyla 2. Mustafa tahttan indirildi, yerine 3. Ahmet getirildi. Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim tahttan indirildi. Patron Halil olayı ile isyanı ile Lale Devri kapandı. Alemdar Mustafa doğru cevabımız 31 Mart vakası ile 2. Abdülhamit tahttan indirildi, yerine 5. Mehmet geldi. Cevabımız Alemdar Mustafa olacaktır. Alemdar Mustafa kimdir hocam? Rusçuk ayağınıdır değerli arkadaşlarım. 2. Mahmud'u tahta çıkaran kişidir. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Devam edelim. Şöyle.
13. sorumuza geldik. Sorumuz şu şekilde. Yunanlara karşı gösterdiği başarılarından dolayı Hamidiye kahramanı unvanını alan Osmanlı Bahriye Nazırı aşağıdakilerden hangisidir? Enver Paşa Edirne Fatih olarak bilinir. Rauf Bey doğru cevabımız. İsmet Bey İnönü Savaşlarını komuta eden kişidir. Refet Bele biliyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Trakya'yı teslim alan kişidir. Kazım Karabekir Şark Fatih olarak bilinir ya da yetimlerin babası. Cevabımız Rauf Orbay olacaktır. 14. sorumuz değerli arkadaşlarım. 22 Haziran 1919 yılında yayınlanan Amasya Genelgesi'ni imzalayan veya onaylayan kişiler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Rauf Bey onayladı mı? Onayladı. Mustafa Kemal amacı buydu zaten. Kişisellikten çıkarmaktı. Mersinli Cemal var mı hocam? Tabii ki var. Refet Bele var mı hocam? Var. Ali Fuat var mı? Var. Fevzi Çakmak ya da İsmet İnönü'yü şıklarda görürseniz cevabınız olur. Dikkat edin. Cevabımız D şıkkı. 15. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nde kurulan temsil heyetinin görev alanı içerisinde yer almıştır? Al sana ÖSYM sorusu. Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin çıkarılması. Hangi dönem? 1. TBMM dönemi. İstiklal Mahkemelerinin kurulması hangi dönem? 1. TBMM dönemi. Amasya görüşmelerinin yapılması. Bunu burada bıraksan. Gümrü Antlaşması'nın imzalanması. TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısı. Havza Genelgesi'nin yayınlanması. Daha temsil heyeti ortada yok. Mustafa Kemal yayınlayacak bunu. Cevabımız Amasya görüşmelerinin gerçekleşmesi olacaktır. Bu görüşmelerle temsil heyeti hukuken tanınmıştır. Cevabımız C şıkkı. 16. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele dönemini anlatan eserler arasında yer almaz? Şimdi sevgili arkadaşlarım, E şıkkında bir değişiklik yaptım. Şimdi cevabımız burada Sinekli Bakkal olacaktır. Birazdan açıklayacağım sizlere. Vurun kahpeye Halide Edip, Yaban, Yakup Kadri, Kara Osmanoğlu, Esir Şehrin İnsanları yine milli mücadeleyi anlatan eserdir. Türk'ün Ateşli İmtihanı yine Halide Edip tarafından kaleme alındı. Sevgili arkadaşlarım, sırtlan payını eklemiştim ama sırtlan payı uzun bir dönemi kapsadığı için ben doğru olarak almadım. O yüzden cevabımız Sinekli Bakkal'dır. Sinekli Bakkal 2. Abdülhamit dönemini anlatıyor. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Sırtlan payını unutun siz. Tamam. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum. Çünkü hayatınız söz konusu. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Geldik 17. sorumuza. 17. sorumuz. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür bölünemez sözü ile milli sınırlardan ilk nerede bahsedilmiştir? Misak-ı Milli mi? Gözlerinizi Misak-ı Milli aramadı değil mi? Dikkat ediyoruz. Sivas Kongresi.
Şimdi Erzurum Kongresi'ndeki kararlar Sivas'a aktarılmıştır. Doğrudur. Ama ben sizden neyi istemişim? İlk demişim değil mi değerli arkadaşlarım? Sivas değil Erzurum. Doğru cevabımız. Nazilli Kongresi denilince aklımıza Celal Bayar geliyor. Pozantı Kongresi'ne biliyorsunuz ki Mustafa Kemal katılıyor. Kilikyalılar davet ediyor. Balıkesir, Alaşehir Kongreleri mahalli kongrelerdir. Burada Hacı Muhittin'i unutmayın. Cevabımız Erzurum Kongresi olacaktır. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? 18. sorumuz. Düzenli ordunun hem Koçgiri ayaklanması hem de Yunanlarla mücadele ettiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, buradaki cevabımız 2. Yunan Savaşı olacaktır. Büyük Taarruz, ordular ilk hedefiniz Akdeniz illeri. Yunan işgali artık sona erecek. Sakarya, hattı müdafaa yoktur, hattı müdafaa vardır. Önemli gelişmeler yaşanıyor değerli arkadaşlarım. Özellikle Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması bu savaşın en önemli sonucudur. Birinci İnönü burada hem Çerkez Ethem hem de Yunan ordusuyla savaşılıyor. Bu değil. Eskişehir tek yenilgidir biliyorsunuz ki. Ordu Sakarya'nın doğusuna çekilmiştir. Cevabımız 2. Yunan Savaşı olacaktır. 19. sorumuz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda yer alan aşağıdaki maddelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğinin göstergesidir? Sevgili arkadaşlarım, bir devlet hukuken nasıl sona erebilir? Başkentini elinden almışsan. Bakalım öyle bir şey var mı? Türk ve Yunan kuvvetleri arasında çarpışmalar duracaktır. Tamam, savaş sonlandırılmak isteniyor. Bu değil. Doğu Trakya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri verilecektir. Kim teslim alacak? Refet Bele teslim alacak değil mi? İstanbul ve Boğazlar. Bunu burada bırak. İtilaf devletlerinin askerleri Barış Antlaşması imzalanana kadar İstanbul'da kalmaya devam edecektir. Sonra İstanbul'u terk edecekler. Yunanistan askerlerinin geri çekilmesi esnasında gözetim müttefiklerinin eşliğinde gerçekleşecektir. Güven sorunu değerli arkadaşlarım. Cevabımız İstanbul ve Boğazlar TBMM'ye bırakılmışsa sen hukuken sona ermişsindir. Unutma. Devam ediyoruz. Geldik 20. sorumuza. Sözü edilen devlet adamı ve politikacı kimdir? Türkiye İş Bankası'nın ilk genel müdürüdür. Reşad-ı Sani olarak bilinir. Rauf Orbay, Mondros'u imzalayan kişi. Mahmut Esat Bozkurt, Bozkurt 30 olayında Türkiye'yi temsil eden devlet adamı. Kazım Karabekir, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın baş mimarı. Celal Bayar'ı bırak, Tevfik Rüştü Aras, Atatürk döneminin Dışişleri Bakanı. Cevabımız 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'dır. 21. sorumuz değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi eğitim alanında yapılan inkılaplardan biri değildir? Miladi... Bismillahirrahmanirrahim. Tevhid-i Tedrisat, eğitim ve öğretim birleştirildi. Maarif Teşkilatı hakkında kanun, devletin izni olmadan okul açamazsın. Latin alfabesi. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Latin alfabesi Osmanlıca eline geldi. Osmanlıca zor olduğu için eğitim İstanbul Üniversitesi Profesör Albert Marsh'ı unutma. Miladi takvim toplum alanında yapılan bir inkılaptır. Sevgili arkadaşlarım, 1926 yılından itibaren kullanmaya başlayacaktık. 22. sorumuz.
Size hazırladığım soru bu şekilde değerli arkadaşlarım, şu şekilde: aşağıdakilerden hangisi cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılı değildir? Aha. Bakın, anahtar kelimelerimizi unutmuyoruz. Seçme ve seçilme, çok partili hayat, millet egemenliği, oy kullanımı, bunların hepsi cumhuriyetçiliktir değerli arkadaşlarım ve ÖSYM %100 soracak. Cevabımız medeni kanundur. Medeni kanun daha çok laiklikle ilgilidir, halkçılıkla ilgilidir, inkılapçılıkla ilgilidir. Kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Kadına siyasi hak verilmiyor medeni kanunda. Bunu da unutma. 23. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Bakalım, Ankara Antlaşması'nın imzalanarak Irak sınırının belirlenmesi, tarihimiz 1926. Doğru mudur? Doğrudur. Ne demiştik Atatürk dönemine? 1923 ile 1938 demiştik değil mi? Hatırladık. Haliç Konferansı 1924. Ali Fethi buraya gidiyor Musul için. Adana görüşmeleri Bismillahirrahmanirrahim. Nyon Konferansı 1937 yılı Mustafa Kemal döneminde katılım sağlanıyor. Muhalefet partileri kuruluyor mu? Kuruluyor. Terakkiperver, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Adana görüşmeleri 2. Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen görüşmelerdir. İngiltere ve Türkiye arasında gerçekleşiyor. Kimle kim? İsmet İnönü ile Winston Churchill arasında. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Geldik 24. sorumuza. Ondan sonra Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi sizi bekler. 1937 yılında toplanan Sadabat Paktı'na katılan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemezdi? Şifremiz neydi değerli arkadaşlarım? Şifremiz İran atıydı değil mi? Afganistan, İran'ı yazdık zaten. İran, Afganistan, Türkiye ve Irak'tır. Bakalım. İran tamam, Afganistan tamam, Türkiye tamam, Irak tamam, Pakistan yok. Pakistan 2. Dünya Savaşı'nda Bağdat Paktı'na katılacak. Dikkat! Geldik Çağdaş Türk ve Dünya tarihine. İki savaş arası dönemde İtalya'da kara gömlekliler tarafından iktidara getirilen kişi kim olmuştur? İkinci Dünya Savaşı'na da yön verecek bu kişi. Cevabımız Benito Mussolini. Hitler, Nazi Partisi'nin lideri. Hirohito, Japonya. Chamberlain, yumuşama politikasını... Sevgili arkadaşlarım, yumuşama nereden çıktı lan? Yatıştırma politikası takip eden İngiliz liderdir. Badoglio, Mussolini düşürüldükten sonra yerine gelen kişidir. Cevabımız Benito Mussolini. 26. sorumuz. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'de yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Nar uygulamasının gerçekleşmesi, yani fiyat belirleme. Petrol Ofisi bu dönemde kuruldu. Milli Koruma Kanunu 1940 yılında çıkarıldı. Genelde Mustafa Kemal dönemi içerisinde verirler. Kahire konferanslarına katılım gösterildi. Numan Menemencioğlu gidiyor biliyorsunuz ki. Tek dereceli seçim 2. Dünya Savaşı'ndan sonradır değerli arkadaşlarım, 1946. 24 Anayasası'nda yapılan diğer değişiklik. Geldik 27. sorumuza. 1991 yılında hangi devletin yıkılması sonucu dehşet güç dengesi bozulmuştur? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyayı kimler yönetmiştir? SSCB ile ABD. Hangi devlet yıkıldıktan sonra tek güç ABD olarak kalmıştır? Cevabımız burada Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olacaktır. Kadife devrimi yaşandı. Yugoslavya dağıldı. ABD büyük güç haline geldi. Macaristan İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rusların egemenliği altındaydı. Ve Rusların denetimi altındayken başa getirilen kişi İmre Nagy olmuştur. Bunu unutma. Cevabımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olacaktır. Sevgili arkadaşlarım, paylaşımın sonuna geldik. Bir sonraki soru tahmininde görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.